Kahve Molası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün farklı bir konuyu işliyoruz Kahve Molası'nda. Değerli bir konuğumuz yanımızda. Bolu Narven Termal Kasaba İcra Kurulu Başkanı Halit Yıldız Bey bizimle. Halit Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Zeliha Hanım, çok sağ olun.
Şimdi Bolu Narven, bir kere isim de orijinal bir isim. Termal kasaba, hani bir otel değil, bir yerleşim merkezi değil ama böyle farklı bir konsept gibi isminden öyle anlıyoruz şu an için. Biraz anlatalım mı bu kasaba anlayışını? Nereden çıktı bu fikir? Bu termal kasaba dediğimizin ana fikri ve gelişmeleriyle itibariyle, çünkü bildiğimiz kadarıyla da yoğun bir yatırım da var buraya. Yüklü bir yatırım da yapıldı. Biraz detay alırsak sizden.
Tabii ki Bolu Narven Termal Kasaba, Bolu hemen merkeze yakın, Bolu ormanlarının hemen kıyısında yükselen, geçen yıl inşaatı başlayan büyük bir yatırım. Yatırımın yapıldığı arazinin büyüklüğü 450 dönümde, 450 bin metrekareden oluşuyor. Bu alanda Türkiye'nin en büyük alanlarından biri. Bolu yaklaşık olarak %24, %64'ü ormanlarla kaplı alan olduğu için arazi bulmak çok zordur. Bu alandaki en büyük arazi konumunda şu an Bolu'da. Termal kasaba diyoruz. Ana fikir termal üzerine kurulu ama aslında bir sağlık kasabası. Bolu'nun sadece termal suyunu değil, bütün güzelliklerini, doğasını içine alan bir proje. Bir tarafta Kartalkaya, bugün işte bütün tatilciler Kartalkaya'da bütün her tarafı doldurdular.
Evet. Evet.
27 kilometreye uzaklıkta. Gölcük, Türkiye'nin doğa harikası, bize 10 kilometre mesafede. Abant Gölü bilmeyenimiz yoktur bütün Türkiye'de.
Tabii.
Yaklaşık olarak 27 kilometre mesafede. Yedigöller sonbaharın eşsiz güzellikleri yaşandığı, insanlara hayat veren, insana ilham veren beldeye 30 kilometre mesafede. Akçakoca'ya da denize de yaklaşık olarak 85 kilometre mesafede olan bir yer.
Hı hı. Ortada bir yerdesiniz aslında.
Ortada bir merkez aslında, kahve molası verebilecekleri, Bolu'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan geçerken mutlaka durmalıp dinlenmesi gereken bir kasaba olarak planlandı.
Evet. Konsept nasıl? Tam olarak yani neler var içerisinde?
Konsept olarak içerisinde devre mülkler dediğimiz konutlarımız var. Büyük bir kongre merkezimiz var, otellerimiz var, residence konutlarımız var, hastanemiz var. Yani bir kasaba ölçeğinde bir yatırım. Bu nedenle kasaba diyoruz zaten. Kasaba bittiği zaman yaklaşık olarak 7500 kişi yaşayacak. Bu alanda baktığımızda da Bolu'nun merkez ilçeden sonra en büyük ikinci yerleşim birimi konumunda. En büyük ilçe Gerede'dir. Sonra ikinci konuma gelen bir kasaba.
Yaşanabilir halde o zaman, yani şöyle devre mülk oldu olabilir, yani devre mülkte olacağı için orada yaşam da olacak o zaman. Sadece bir otel konsepti yok anladığımız kadarıyla, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Aynen diğer örneklerinde olduğu gibi insanlar burada bir haftalık devreler halinde satışlar yapılıyor. Şu an devam ediyor. 1+1 konutlar, 2+1 konutlar, 3+1 konutlarımız var, villalarımız var. Bunları dediğimiz gibi birer hafta ve katları şeklinde alabildikleri gibi tamamını da alabiliyor. Şu an ciddi anlamda da bir talep var. Bolu Ankara'dan İstanbul'daki insanların kaçış noktaları aslında. Bolu'nun birçok bölgesinde, Abant yolunda da aslında villalar yapıldı ama yapmak biliyorsunuz bir de bakmak daha çok zordur.
Tabii, tabii.
Narven kasabadaki konutlar tamamen Narven'in kendi yönetiminde olan, kendisi tarafından efendim her tür hizmeti verilen bir alan olduğu için bunun muhafazası çok kolay, ağaca bakılması gerekmiyor. Bütün temizlik hizmetleri, ısıtma hizmetleri Narven Termal Kasaba tarafından karşılandığı için çok ciddi anlamda bir taleple karşılaşıldı. Bu alanda dediğimiz gibi Türkiye'nin şu an en büyük turizm yatırımlarından biri konumunda. Yaklaşık olarak
Bir miktar verirsek, evet, miktar ne kadarlık bir yatırım başladı, devamlı ne kadar sürecek, devam edecek mi? Yani bırakılıp kalacak mı, üstüne yatırımlar gelecek mi?
tabii ki. Şimdi şöyle, yatırımın genel konsepti 250 milyon dolar civarında bir yatırım gerektiriyor. Bütün otellerimiz, kongre merkezlerimiz, fizik tedavi merkezlerimiz bitti. Ancak yatırım çok büyük olduğu için bölümler halinde inşa ediyoruz. Şu an bizim Yedi Göller konsept dediğimiz ilk bölümü inşa ediyoruz. Yedi Göller buraya minyatür olarak taşınıyor. Evler, konutlar bunların içerisinde. Bir tarafta yeşil, bir tarafta mavi suyla birleştirilmiş durumda. Şu ana kadar 25 milyon dolar civarında bir yatırım yapıldı termal kasabaya. Termal kasaba oluştururken, bu bizlerde oluştuğu an aslında bir Bolu kalkınma projesi olarak başlamıştı bu proje. Çok ciddi anlamda araştırmalar yapıldı. Yurt dışında, Avrupa'da, efendim Macaristan'da, Karlovari'de incelemelerde bulunduk. Daha sonra da alanında Türkiye'nin en önemli insanlarıyla bu projeyi gerçekleştiriyoruz. Proje mimarımız Tuncer Çavdar Bey, Türkiye'de en çok oteller inşa eden, en son Limak'ta, Antalya'da inşa etmiş bir üstad. Yine diğer Orhan Özmen Bey, diğer mimarlarımız, efendim çevre düzenleyicilerimiz Türkiye'nin bir numaraları. Yine yatırımcı gruplar şu an sektördeki Bolulu yatırımcılar, tamamı Bolu yatırımcılar, Türk yatırımcılar.
Yerli yabancı nasıl? Türk yatırımcısı.
En büyük hissedarımız şu an %40'ı Erpiliç şirketi ortakları. Erpiliç Türkiye'de 100 sanayi, 500 sanayi kuruluşunda 100. sırada olan bir konumda olan bir firma. Diğer ortaklarımız da yine GLS Lojistik olsun, Necip Çarıkçı Grup olsun. Diğer gruplar da Bolu'daki hem sevilen, sayılan ve dediğimiz gibi önde olan gruplar.
Alçaçılar, evet. Şimdi bu hisseli gayrimenkul sistemi dediğiniz devre mülk sistemi midir?
Devre mülk sistemidir.
Nasıl?
Devre mülkte 15'er günde tapu veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Ancak hisseli gayrimenkul sisteminde bir haftalık ve katları şeklinde verebiliyoruz. Niçin bir haftayı seçtik?
Bir hafta, iki hafta, üç hafta gibi mi? Katları derken 15 gün değil de ilerliyor.
Tabii ki, tabii ki. 15, şöyle bir hafta alabilir, iki hafta alabilir, üç hafta alabilir veya birçok insan tercih ettiği gibi bütün dairelerde 52 haftalık da alabilirler.
Peki.
15 günlük bir haftalık seçmemizin nedeni Leyla Hanım, şimdi insanların zamanları çok Dar şu an.
Kısıtlı, dar, evet.
Yani 15 günlük süreler uzun gelmeye başlayınca biz istedik ki bunun güzelliklerini istedikleri zaman istedikleri kadar yaşasınlar.
Kullansınlar.
Bir hafta gelsinler yaz alsınlar, bir hafta kış alsınlar veya sonbahar alsınlar, ilkbahar alsınlar diye buradan hareket ettik.
Tercihlere göre.
Tabii ki.
Peki ne kadar, bir kere ne zaman tamamıyla geçecek?
İlk etabımız bu yılın sonunda Aralık ayında hizmet vermeye başlayacak.
2015 ilk etap.
2010 başında.
Kaç kişi bekleniyor buraya gelmesi?
Şu an buradaki ilk etabımızda 500 kişi ağırlamaya başlayacağız. İlk açıldığında yaklaşık olarak 150 daireyi oluşturur.
Toplam hedef.
Bittiği zaman, bütün alan bittiği zaman da 7200 kişilik bir konumuz olacak.
Toplam hedef.
7200 kişi ağırlayacağız.
Ne zaman tamamen hani tamamlamaya böyle, çünkü büyük bir proje, 250 milyon dolar diyoruz. Kısım kısım devam edeceksiniz. Tamamlanması ne kadar bir süre alacak? Bir plan var mı projeksiyon?
Tabii şöyle, ilk etaplarımızda yatırımcı grubumuz tamamen kredilerle finanse ederek girdi bu işe.
İşte 2015, 2020 vesaire.
Çünkü sektördeki en büyük sıkıntı zamanında ve süresinde teslim edilemeyen yatırımlar ve konutlar. Bu nedenle birçok kişinin de mağdur olduğunu da biliyorsunuz. Birçok basına da yansıyor. Bu nedenle ilk etabımızda hiçbir finansman sıkıntısı olmadan girildi. Satışlarımız da devam ediyor. Çok ciddi anlamda ilgili var. Diğer etaplarımız da tahmin ediyorum 4-5 yıl içerisinde tamamlanacak. Ama biliyorsunuz Türkiye risklerin ülkesi. Onun için çok kontrollü bir şekilde gitmek gerekiyor. Söz vermek tabii ki öngörmek çok zor.
Yani projeksiyonda ama 4-5 sene içerisinde ön projeksiyonda hedeflenen seviye 2020'li yıllarda tamamen kasaba konseptinde bitmiş olacak.
Bitirmeyi hedefliyoruz tabii ki. Tamamen bitmiş olacak tabii ki.
Peki termal turizmini de biraz konuşmak istiyorum ben. Hani tabii ki bu kasabanın dışında Türkiye'deki termal turizmi, çünkü turizm dediğimiz zaman sadece akla Türkiye'de deniz ve kum geliyor. Yavaş yavaş artık Karadeniz ve İç Anadolu, Doğu Anadolu turları tabii ki turizm gezi amaçlı yapılıyor. Ama bir de termal turizmi. Neredeyiz termal turizmde Türkiye olarak? Daha ilerlemek için neler yapmak lazım? Tanıtmak adına neler yapmak lazım? Örneğin Bolu'yu tanıtmak adına, sadece Türkiye değil dünya için diyorum. Yani bununla ilgili çalışmalar yapılıyor mu? Termal turizmiyle ilgili.
Mutlaka tabii. Şimdi turizm Türkiye için vazgeçilmez bir konumda. Gerçekten 80'li yıllarda sonra başlayan hamleler Türkiye çok ileri noktalara taşıdı. Bugün bizim Avrupa'ya yaptığımız seyahatlerde gördüğümüz yapılan tesisler dünya standartlarının çok üzerinde olan tesisler. 2013 yılında Türkiye'ye turist olarak 32 milyon kişi gelmiş. Bu sonra 2014'te de bu rakamın 34 milyona çıktığını görüyoruz. Ancak termal turizme baktığımızda bu rakamlar çok az gerçekten. Yaklaşık olarak 1 milyar dolar civarında bir geliri var Türkiye'nin. Ancak termal turizm şöyle şanslı bir turizm. 4 mevsim tatil yapma imkanları var insanların.
O yüzden dedim, evet. Yani daha ilerletmek için ne yapmak lazım?
Gerçekten çok geç kalınmış bir turizm grubu ama son dönemde devletin ciddi anlamda çalışmaları var, katkıları var, destekleri var. Bu nedenle hızlı bir şekilde yatırımlar başlamış durumda. Özellikle Afyon bölgesi olsun, Ankara bölgesi olsun ve Bolu bölgesinde de çok büyük yatırımlar yapılıyor. Dediğimiz gibi kış turizmi dediği zaman 3-4 ay Yapabiliyorsunuz. İşte Aralık'tan başlayan Mart'a kadar devam eden.
Yaz da öyle.
Veya deniz turizmi dediğinizde yine aynı şekilde Haziran'dan başlayıp efendim Eylül sonuna kadar devam eden var. Ancak termal turizmde böyle değil. Termal turizm her an her zaman tatil yapabilecek konumda.
Peki termal turizmi tercih eden ülkeler arasında önceliği kim alıyor? Hangi ülkeler, hangi bölge? Avrupa mı, Asya mı, Orta Doğu mu, Amerika, yani Uzak Doğu mu? Bakıldığında hangi ülkelerden daha yoğun tercih var?
Şimdi şöyle, Türkiye'de termal turizm anlamında ciddi anlamda şu an bir turizm gelişi çok fazla yok. Ancak İzmir'de, Balçova bölgesinde özellikle sağlık turizmine yönelik yatırımlar var. O bölgede ciddi anlamda yatırımlar var. Biz özellikle Orta Doğu bölgesinden termal anlamda üs olarak kullanabiliriz.
Turist çekiyoruz.
Oradan ciddi anlamda gelenler. Ancak son dönemdeki dediğimiz gibi bu nitelikli tesisler çok az olduğu için bu tesislerden sonra dünyanın her tarafından herhalde misafir alacağımızı umuyoruz, tahmin ediyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. Biz de bekliyoruz merakla o zaman.
Peki,
Önümüzdeki süreçte daha da artmasını da istiyoruz tabii böyle termal turizmin daha da duyurulmasını inşallah.
İnşallah biz dediğimiz gibi bütün İstanbulluların, Ankara'nın kahve molasını mutlaka Bolu'da vermelerini bekliyoruz. Sizleri de Bolu'ya en kısa süre bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet, Bolu Narven Termal Kasaba İcra Kurulu Başkanı Halit Yıldız'la termal turizmini, turizmin başka bir boyutunu konuşmaya çalıştık. Herkese iyi günler dilerim.
Yeni nesil tartışma programı ortaya.